Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin diyoruz ve bugünkü vlogumuzda başlatıyoruz. Herkese hayırlı oruçlar dileyelim ve hayırlı Ramazanlar dileyelim inşallah. Sabah çekiyorum. İftarda izleyenlere de hayırlı iftarlar dileyelim inşallah. Sahurda izleyenlere de hayırlı sahurlar dileyelim ve e, Ramazan'ın ilk gününden ilk vlogumuzda sizlere inşallah başlamış olalım. Şöyle devam edelim değerli takipçilerimiz. Bugün eşim aşağıda herhalde, ne yapıyor bilmiyorum. Öyle. Bayağıdır özlediniz herhalde şu etrafı falan. Yeşermeye başladı. Böyle göstereyim. Etraf artık yeşermeye başladı. Buralar yonca. Buralar erkenden yeşermeye başladı. No. Aslında bizim buralarda yeşermeye başladı da tavuklar koymuyor. Kolay gelsin hayatım.
<laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs> Tavuklardan, tavuklardan bir şey bulamıyorsun herhalde.
Şurayı süpürüyorum da şunları
Şu yan tarafla ilgili bilgi vereceğim değerli takipçilerimiz. Ee, onun bilgisini de sizlere vereyim. Allah'ım bunlar ordu gibi ya. Ordu ordu. Şunlara bakar mısınız? Şşt. Şşt, şşt, şşt. Yumurtluyorlar, sıkıntı yok. Şu yan tarafı biliyorsunuz değerli takipçilerimiz, yonca ekmiştik. Şu an yonca ekildi burası. Bilginiz olsun. Yani burası yonca şu an. Ekim işlemini yaptık. Ee, ben şu ön tarafını ön tarafın tel örgüsünü yapacağım. İnşallah onların videoları da sizle beraber olacak. Şu kapıyı niye açmışlar ya? Şuraya şöyle biraz sizi gezdireyim. Ondan sonra ee, ağaç dikeceğiz değerli takipçilerimiz. Artık bahar geldi. Evimizin etrafını ağaçlandırmak lazım. Öyle dursun. Ben şöyle çukurlarını eştim. Ee, badem ağacı dikeceğiz değerli takipçilerimiz. Onu da söyleyeyim. Şöyle. beş tane aldım ben. Küçük. Bizim köyden birisi yetiştiriyordu. bir. Şuraya dikeceğim. iki, üç, dört, beş tane. beş tane aldık. beşini de dikeceğim. Açtım ufak ufak. Ee, önce diplerini fazla oy, oymayacağım. Biraz bir tutsun, ondan sonra yapacağım. Bir de şöyle bir şeyden bahsedeyim. Yani bu sırayı böyle komple buradan böyle. Şu köşeye bir tane olabilir belki. Buradan o ahırın tam köşeye kadar ağaç dikeceğiz. Çitil alacağım yani. Aslında biz geçen hafta gittik de bulamadık. Çitilci gelmemiş. Gelseydi bayağı bir alacaktım yani on beş yirmi tane. Sonra şu şekilde de söyleyeyim yani. Şu ahırın arkasına bir şey dikmeyeceğim. Ee, buradan da bu şekilde aynı şekilde şu köşeden itibaren şöyle şu tam şu direğin oradan olabilir. Şuradan. Buradan alacağım. Ta oraya kadar meyve ağacı dikecek. Komple etraf meyve olacak. Yani başka bir ağaç türü istemiyorum. Hepsini meyve olarak e, devam ettireceğiz. Onu da şimdiden söylemiş olalım. Şimdi bitti mi hayatım?
Ben sana yardım ederim. Sonra devam ederim buraya.
Ee,
Diğer büyük fırçayla süpüreceğim hep de.
keşke ondan süpürseydim.
Şurayı onu bunu aldım ya. Diğer büyük fırçayla her tarafı süpüreceğim. Git şuradan ya. Ben geleyim sana yardım edeyim. Bunları da içinden ayıklasana bakayım.
Şöyle değerli takipçilerim, size son kez köpeklerimizi de göstereyim de. Bunlar yolcu. <laughs> Anı kalsın, şöyle videosunu da çekeyim ben. Değil mi lan? İşte, tavuk düşmanları. Tavukçular ne haber? Tavukçu hele ki abi var ya abi. Gene çözdü, çözülmüş kendini. Tavukçular. Bunlar sahiplenmeye gidiyor değerli takipçilerimiz. Evet hayatım, çitilleri getir bakayım. Ana. Değerli takipçilerimiz, tavuklar büyüdükçe daha çok gözükmeye başlamış ha. <laughs> Fark ettin mi hayatım? Yeşilliği görüyorsunuz. Buranın iki tarafı, her tarafının yonca olması çok güzel bir şey oldu. Niye diyeceksiniz? Bahar, sonbahara kadar bile buralar yemyeşil olur. Bak burası yonca, orası yonca. Bu tarafımız da yonca. Şimdi bu yan tarafımız da yonca oldu. Biz ektik. Yemyeşil olacak yani burası. Gayet güzel oldu ama. Şöyle badem çitillerinizi getirelim. Badem dikiyoruz. Bademimizi dikmeye başlayalım inşallah. Hep beraber. Bir anı olarak bizlere kalsın. İlk ağacımızı dikelim. Bunları bizim köyden birinden aldım. Tanesini on liraya aldım. Onun da bilgisini vereyim. Şu an böyle ne kadar gözüküyor ya tavuklar. Bir tanesini sen dik bana hayatım. Hadi bak.
Niye? <laughs>
Halas hadi ya. Kiminki tutacak, kimi tutmayacak. Dik bakayım.
Ne alaka canım?
Koy oraya.
Orayı ben... <laughs>
Çukur'a mı ben böyle?
Ne? Hangisi tutar ki bunları? Ben anlamam ki.
Hangisi tutup tutmayacağı bir şey değil.
Yo ya tutmayacak bir şeyse. <laughs>
Olur mu? Hepsi tutmuş mu? Ben ağacını enteresan geldi. Bunlar badem ağacı değerli takipçilerimiz. Tatlı bademiymiş. Neymiş öyle bir şeymiş herhalde.
Tatlı badem.
Koku fazla yok zaten. Abi koy. Heh. Sonradan diplerinin çukurlamasını yapacağım ben. <laughs>
<laughs> Hiç insandan korkmuyor he.
Ay, şey gibi, hamur gibi. Şu da gıcık he.
Hele şu ta tavuklara böyle.
O kapıyı da açık bırakma, hep içeri giriyor. <laughs> Bayağı şeyler yani, eve kadar giriyorlar.
Evet.
Ya şunu al ya, bu.
Bunlar bir şey yapmaz hayatım. Ne yapacak ki tavuk?
İnsan üzerine atlıyor bu gıcık, hiç korkmuyor ki. Yani.
Tavuk da o. Sen tavuktan korkarsan <laughs> o, o senden ne yapsın?
Ee,
<laughs> Evet değerli takipçilerimiz, ilk ağacımızı dikmiş olduk değil mi? İlk, ilk defa biz diktik.
yani.
Evet.
Yeter herhalde, bastırayım mı? He?
İnşallah hayırlısıyla tutar. Valla ağaçları biraz büyük oluyor lan. Ben onun için böyle arasını verdim.
Bunlar öyle çıkmıyor.
İlkimizi diktik bakalım. Bugünkü vlogumuz ağaç dikme vlogumuz. Evet. Şimdi getir bakayım hayatım. Al bakayım.
Hadi işte. <laughs>
Susadık. Saat geldi. Yani şu an biz sabah saatlerinde çekmiyoruz.
Beş.
Öğleden sonra oldu. Biraz susadık herhalde. Ben acıkmıyorum da susuyorum. Sabır neydi? Sabır taşı mıydı?
Hmm.
Bunlara hafiften de bir can suyu. Oh temiz. İnşallah tutarlar ya. Bu kadar badem düşünsene, beş tane badem ağacının badem verdiğini hayatım.
İnşallah.
Tatlı bademi pek sevmiyorum ama yani güzel oluyor yani. Evet, yeniyor kıtır kıtır.
<laughs>
Etraflarını sonradan şey yapacağım değerli takipçilerim. Şimdilik bir tutup tutmadığına bakalım. Sonradan düzelteceğim böyle etrafını. Benim niyetlerim var yani. Şöyle parke taşlarıyla falan ayarlama yapmasınlar. Şimdi bu şekilde dursunlar. Getir bakalım hayatım. Bunları da dikelim hemen. Böyle yanlış bir şey yapıyorsak yorumlarınızı da bekliyorum yani. Öyle. Aslında gübre. Bunlara biraz gübre var. Gübre atsam ne olur acaba? Ee?
Bilmem. At.
Artık su vereceğim daha suyu.
Dik duruyor mu?
Hmm. Bayağı uzunmuş. O biraz yamuk gibi ama uzun olduğu için.
Hmm. Büyüdükçe toparlarım. Tamam, üç etti. Ver bana. Bayağı iyi oluyor ya. Acaba işte ne kadar büyüyor bunlar onu bilmiyorum. Hiç araştırmadım daha badem ağacı nedir diye.
Keşke bir yazsaydın.
Vallahi takipçilerimizden bilen varsa aydınlatırsa sevinirim yani. Hmm. Yamuk olmasın. Daha çok ağaç dikeceğiz değerli takipçilerimiz sizlerle. Allah izin verirse tabii. Sıkıntı müşterek olmazsa. Şu. Yürü.
Ne yapıyor dibimde geziyor?
Ne yapıyor? Solucan arıyor. İşleri uçları solucan onları. Evet. Değerli takipçilerimiz şöyle. Bak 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 bak. Ne iyi böyle. Gördün mü?
Hangisi?
Yeşil gördün ya. Hah. Oldu değil mi hayat?
Ne oldu?
Hah. Tamam. Evet değerli takipçilerimiz. Şöyle tekrardan sizlere gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş tane. Beşini de buraya diktim. Aslında ara ara farklı dikebilirdim ama şey yapmadım. Dikmek istemem. Zaten başka bundan almayız. Büyüyecekseler de bunlar burada büyüsünler. Gayet güzel oldu yani. Şimdi şunlar hafiften bir can suyu. Dipleri yumuşattı da olsun yine de vermekte fayda var yani. Toprağına bütünlesinler.
Güneş çıkınca bunlar hemen yatıyor ha.
He?
Güneş çıkınca bunlar hemen yatıyor.
Mayışıyorlar işte hemen. <laughs> Mayışıyorlar diyorum hemen.
He?
Evet. Evet. Dikim işlemini yaptık hayatım. Bitti. Daha çok dikmen lazım.
Değil mi?
Yani bak beş tanesi nereden nereye yaptı bak. bir, iki, üç, dört, beş. Daha buradan böyle dönecek. Gidecek.
Arkalarını ne, ne dikeceğim?
Oralara vişne dikelim. Vişneden başkası olmaz oraya. Yorumlarınızı da bekliyoruz değerli takipçilerimiz. Yani e, başka ne dikebiliriz?
Nasıl yatıyor bu? Ölü gibi. <laughs>
Ben almaya gideceğim. E, liste yapıyorum aslında. Dut ağacı. Başka ne demiştik hayatım?
Hayırsız yumurta.
Kayısı. Kayısı demiştik. Başka ne demiştik? Bak işte bilmiyoruz işte yani. Ne ağacı var onu da bilmiyoruz yani.
Farklı bir şey yok.
<laughs> Ya şunlar elma ağacı zaten. Elma ağacımız var. Şu şu büyükler gördüğünüz, onlar biraz erikleri beğenmiyorum.
Erik ağacı da var.
Onlar siyah erikler. Şu süt eriği dediğimiz,
Bu hindi niye yumurtlayamadı?
şu gördüğünüz büyük olan süt eriği dediğimiz, onu abim dikmiş idi. Onu oradan çok güzel çıkarttık ama var ya bu sene çok bir sürü erik verir o. Bunu almıştı, onun yarısına kadar toprak düşmüştü zaten.
Değil mi?
Tabii. Onun için. Evet değerli takipçilerimiz, ağaçlarımızı böylelikle dikmiş olduk. Güzel oldu, güzel. İnşallah tutarlar yani. Benim niyetim tutmalarından yana. Vallahi şu şekilde tutsa güzel olur. Bakalım düzgün dikmiş miyiz? Düzgün de dikmişiz ya. Güzel güzel. Oruç oruç bu kadar olur. <laughs> Evet. Şu kovamızı da bırakalım. Böyle. Senin haramiler ne gitmiş hayatım?
Ne?
Haramiler nerede senin? Anam.
Baksana ya bindirmiş aşağıda bir yumurtlayamadı o nedense.
O yer rahatsızlanmış mı? Ne gitmiş?
Oraya bindirmiş ki ben orayı dümdüz yaptım, bindirmiş. Nasıl duracaksa orada. Bir çıksa oraya düzenleyeceğim de.
O yer arıyor yer. Düzenli.
Oynatmış orayı.
Çuluk. Çuluk git de düzenli ya çuluk.
Kış. Git de sonra gel hadi. Şurada düz yerler var. Buraları hep karıştırmış. Ya tavuk yumurtlamış.
Şuraya yumurtluyorlardı. Oraya niye yumurtlamışlar?
Ne bileyim kafalarına göre yer değiştiriyor. <laughs>
Oraya düzenle bana hayatım.
Önce bir yumurta falan. Sabah siyah tavuk yumurtlamış da oynatmış hep burayı. Ama yaramaz ha o da.
Hı.
Şunu hep indirmişler odunları aşağıya. Düz durmuyor mu bu da?
Hı. Yani ne nazlanıyorlar işte. Oraya yumurtla. Ben olsa ben yumurtlarım oraya.
Şuraya bile insan yumurtlasa yumurtlar yani.
Şuraya vardı yumurtlayanlar, oraya ne oldu?
Oraya da artık yumurtlamıyor. Gir hadi gir sen de. Aman.
Buraya yumurtlamıyorlar mı daha?
Ne? De şu aşağıya giriyorlar. Ben aşağıda şüpheleniyorum. Oraya yumurtlamıyor mu?
Dün çok soran olmuştu. Tekrardan size göstereyim.
Ben niye çıkmıyor yumurtlasana bir bari.
Yumurtlayacağım, yumurtlayacağım.
Çıkalım buradan.
Gördüğünüz gibi kaç tane yumurtamız olmuş. Hayat bağım. Bunlar bir. Tavuk yumurtası niye biriktiriyor?
Ya hepsini yukarı çıkarmadım, oraya da koydum işte.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olmuş.
Sekiz tane mi?
He, sekiz tane hindimiz olacak inşallah.
Onu olmuş.
Çıkarsa hepsi. Büyük ihtimal çıkmaz hepsi de. Şunları niye tutuyorsun ki? Tavuktan mı yatıracak kendini?
Bilmiyorum ki, yine kalsın, hepsini alma.
Var mı evde yumurta?
Yukarıda var mı?
Yumurta.
Bugün de bir tane yumurtlamışlar. O odanın altına baksak ya. Odanın altına girip çıkıyorlar ya.
Tavuklar bir tane yumurtlamış.
He.
Yok ya, onlar başka yere yumurtluyordur ya. Öyle bir gün kesip bir gün kesme olmaz. Geçen gün beş tane birden bulduk hayatım. O nasıl oldu?
Ben de onu bir gün önce de yumurtlamış çünkü odanın içine düşmüş.
Hmm. Evet değerli takipçilerim, soranlar olmuştu.
Bir üç yumurtluyorlar.
Culuk yumurtası böyle bir şey oluyor. Yani hindi yumurtası. Merakınız gitsin diye. Böyle biraz benekli oluyor bu. Böyle gördüğünüz gibi. O iyice daralmış yumurtlayacak ha.
Bu niye çirkin kaldı böyle? <laughs>
Şey gibi, veba hastalığı gibi değil mi? Şunu alsak hayatım.
Bu niye çıkamadı?
Sen şunu tutsana bir, şu kamerayı tut bana. Sen onun yerini yapamadın.
Yine indirmiş aşağıya. Oraya odun biraz biriktirsene, oraya indirmişler baksana. Hı? Sen çıkamadın mı yukarıya? Oy. Oy. Şşş. Hadi git.
Tamam.
Hadi git yumurtla. Hadi gelme üstüme.
Şimdi şimdi git yürü. <laughs> Bak sana keyifli keyifli bir yer yaptım. Hadi. Git yürü.
Nasıl ötüyor?
Yumurtalar astın mı?
Yo. Bir çıksın dur.
Kaç parası? Çıkar o, çıkar o, bizden çekinmez ki. Yumurtlayası gelmiş ona. <laughs> Daralmış o.
Hele yine ayağıyla şey yapayım.
Ya kendine yer hazırlıyor işte. Ben rahatsız etmeden size de göstereyim.
Tamam.
Bak gördün mü yerine şimdi benimsedi bak. Hadi yat hadi.
Ne huysuz bugün o ya.
Aha, oraya yatana da. Evet değerli takipçilerimiz. Kanalımıza abone olup bizleri desteklemeye devam ederseniz çok güzel videolarla sizlere gelmeye devam edeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Bak öbür çocuk da gitti. O da yumurtlayacak. <laughs> Şaşırttılar beni. Sizleri seviyoruz. Ee, bugünden itibaren dediğimiz gibi her gün e, içeriklerimiz devamı gelecek inşallah. Ya aslında bu şöyle bir durum değerli takipçilerimiz. Yani açıklayayım, sonuna kadar izleyen takipçilerimiz varsa. Ya her gün video atmaya çalışıyoruz tabii ki ama biz de insanız. Bazen istenmeyen bir sıkıntımız oluyor. Her şey alt üst olabiliyor yani. Onun için hani elimden geldiği sürece diyeyim her gün video atmaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diyelim. Ne zaman izlerseniz artık. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Selametle kalın. Hoşça kalın.